Ben iskeleyi sökeceğiz diye talimat verdim. Bir hafta geçmedi, Amerika'dan 3 kişilik bir heyet geldi. Ayasofya'nın kubbesindeki paratoneri değiştirelim. Yıldırımlı. 500 bin dolar ayırıyoruz. Bizim o kadar paramız var. Biz onu değiştiririz. İstanbul surlarını onu verin. Geldi bir hafta sonra ya da 15 gün sonra bir heyet daha geldi. Ayasofya'nın kubbesindeki bakırları değiştirelim. 5 milyon dolar size verelim. Bu işi ayıralım. Kubbeyi yenileyecekler. Bizim o paramız var. Bütçemiz müsait. Siz onu İstanbul surlarına verin. O da tarihi eserdir. Üçüncü bir heyet geldi. Ve o heyetteki bir kız, bu camianın çok büyük saygı duyduğu bir milliyetçi bir adamın kızı, şaşırdım. Onlarla beraber geldi. Bütün tamiratları yapmak üzere 5 milyondan daha yukarı elimize geleni yapalım. Sırf iskele sökülmesin. 1935'te kurulmuş iskeleyi söktürmüyorlar. Tayyip Erdoğan olmasaydı açılamazdı, açamazlardı. Hatta açmazlardı.